Arkadaşlar, New York'a ilk defa gelmiş olsaydınız ne yapardınız? Bir düşünün, uçaktan indiniz, otelinize yerleştiniz. İlk ne yapardınız? Güçlü bir Amerikan arabası alıp şehirde çılgınca gezer misiniz? Yoksa bir kafeye gidip kahve donut mu yaparsınız? Yoksa Manhattan'da gezip çılgınca alışveriş mi yaparsınız?
I've been longing for this day for a full year now. Can't
Sizi bilmem ama buraya ilk gelen insanlar bana Özgürlük heykeline nasıl giderim diye soruyorlar. Arkadaşlar, Özgürlük heykeline gidemiyoruz. Kusura bakmayın, koronadan dolayı kapalıymış. Şimdi eve dönüyoruz desem de inanmayın. Biz gittiğimiz her yerde bir macera buluruz. Merak etmeyin, sizin için başka şeyler yapacağız. Dünya Ticaret Merkezi'nde hayatını kaybeden New Jersey'li insanlar için bir anıt yapılmış. Anıtın ismi Empty Sky. 1993'te gerçekleştirilen bombalı saldırıda ve 2001 yılında gerçekleştirilen uçaklı saldırıda hayatını kaybeden 746 New Jersey'li insan için bir anıt ve isimleri anıtın üzerine kazınmış. Paslanmaz çelikten yapılan bu anıtın üzerine New Jersey'li insanların isimleri tek tek yazılmış. World Trade Center'ın karşı tarafında. Genişliği ise yanlış hatırlamıyorsam 64 metre. Tam olarak World Trade Center'daki orijinal binaların genişliği kadar.
Arkadaşlar biliyorsunuz Amerika bir göçmen ülkesi. Yani %80'i %90'ı göçmenlerden oluşmuş. Arkadaşlar biliyorsunuz Amerika bir göç... Dur kızım, beraber çekiyoruz ya. Amerika bir göçmen ülkesi ve biliyorsunuz buranın insanlarının büyük bir çoğunluğu göçmen. Zamanında buraya gelmiş olan insanlar. Peki bu insanlar buraya nasıl geldi? Ne maceralar yaşadı? Şöyle kısaca bir gözümüzün önünde canlandırılması açısından sizi bir yere getirdim. Burası bir tren istasyonu arkadaşlar. Bu tren istasyonunun hemen açığında Ellis Island'a gelen göçmenler sağlık kontrolünden geçirildikten sonra bu tren istasyonuna getiriliyorlar ve buradan New York'a ya da New Jersey'ye sevk ediliyorlar. Arkadaşlar 1800'lü yıllarda kurulan bu tren istasyonu milyonlarca göçmeni Amerika'ya taşımış ve Amerika'nın kurulumunda çok büyük bir rol üstlenmiş diyebiliriz. Gördüğünüz gibi trekler burada ve her biri ayrı bir yerlere gidiyor. Hayalinizde canlandırabiliyor musunuz? Milyonlarca insan evini barkını bırakıp yeni dünyaya yani Amerika'ya geliyorlar ve burada yeni bir hayata başlıyorlar. Bu tren istasyonundan çalışacağı ve yaşayacağı yerlere gidiyorlar. İnanılmaz bir şey. Eminim çok büyük dramlar, çok büyük acılar çekilmiştir. Ülkesini bırakıp, yerini barkını bırakıp buraya gelip yeni bir hayata başlamak o kadar da kolay olmasa gerek.
Arkadaşlar, Özgürlük Heykeli'nin yanına gidemedik ama Özgürlük Heykeli'nin bulunduğu adaya en yakın olan kara parçasına geldim. Buradan zoom yaparak sizin için görüntü almaya çalışacağım. Bilmiyorum ne kadar başarılı olacağız. Arkadaşlar, Özgürlük Heykeli'nin bulunduğu adaya en yakın kara parçasına geldim. Çok yakın değil ama lenslerimi takarak biraz daha yaklaşmaya çalışacağım. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Heykelin sağ tarafında bir meşale var. Sol tarafında ise Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi'nin kitabesi bulunuyor. 1776 yılında imzalanan. Heykelin yüksekliği yerden itibaren 93 metre. Taç kısmına kadar, hatta meşale kısmına kadar çıkılabiliyor. Ve buralarda gezilebiliyor. Manhattan manzarasını seyredebiliyorsunuz. Fransız heykeltıraş Frederic Bartheldo, 1860'lı yıllarda hazırladığı bir heykel projesiyle o zamanlar Osmanlı himayesinde olan Mısır Hidivi'nin karşısına çıkar. İlk başta bir kadın tarım işçisi olarak tasarlanan bu heykelin Süveyş Kanalı'nın kuzey tarafına bir deniz feneri olarak yapılması planlanır. Fakat daha sonra Osmanlı Devleti bunun İslami esaslara uygun olmadığını düşündüğü için projeden vazgeçer. Buna rağmen çalışmalarına devam eden Frederick, heykelin tasarımını değiştirerek projesini tamamlar. Aylarca depoda bekletilen heykel, 214 sandık içerisinde hediye olarak ABD'ye gönderilerek şu anki bulunduğu adaya dikilir. Karşı tarafta gördüğünüz ada Ellis Island. Yani biraz önce gördüğümüz tren istasyonunun tam karşısındaki ada. Bu adanın tam ortasında bir rıhtım var. Dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen göçmenler bu adanın ortasına doğru yanaşıp gemiyle bu adada sağlık kontrolünden geçiriliyormuş. Şu gördüğünüz binalar Hastane. Eğer sağlık kontrolünden geçemezlerse bu hastanede tedavi altına alınıyorlar. Artık yapacak bir şey yoksa ya burada hayata gözlerini yumuyorlar ya da ülkelerine geri gönderiliyorlarmış. Arkadaşlar, parkı gezerken Christopher Columbus için yapılan bir anıta rastlıyoruz. Christopher Columbus 1451 yılında İtalya'nın Cenova şehrinde doğdu ve kendini denizlere adadı. Erken yaşta denize çıkan Christopher Columbus kaptan olduktan sonra 1492 yılında ilk büyük seferini gerçekleştirdi. Bildiğiniz gibi Osmanlı hakimiyetindeki İpek Yolu Avrupalıların Hindistan ve Çin'le olan ilişkilerini zorlaştırmaktaydı. Alınan ağır vergiler Avrupalıları yeni keşifler yapmaya zorladı. İspanyol Katolik Kilisesi'nin desteğini alan Christopher Columbus, San Sebastian adasına çıktı. Tam olarak 12 Ekim 1492, 41 yaşındaydı. Christopher Columbus ikinci seferine ise 1493 yılında 17 gemi ve 1200 adam eşliğinde çıktı. Bunun sebebi ise bildiğiniz gibi yeni yerleri kolonileştirmek, parantez içerisinde kibarcası kolonileştirmek, ama asıl hikayeyi siz tabi biliyorsunuz. 12 Ekim Amerika'da hala Columbus Day olarak kutlanmaktadır. Christopher Columbus Jamaika'ya gittiğinde ay tutulmasını bilmesi sayesinde buradaki yerlilere her türlü sözünü geçirebildi. Karayip halkına yapılanların bir benzeri yakın geçmişte Osmanlı halkına yapıldı. Fakat biri çıktı ve tüm oyunları bozdu.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur.